Konuş.
Başka şey ettim. Yeniden. Silah mı buldun? Sık bakayım.
Nasıl saçlar değil mi bu kız?
<laughs> Düzelt.
<laughs> Video çektim, haberim yok saçları gibi. Hadi
Ne buldun? O ne? Ne o?
Kirlendikçe saç artık birbirine girdi. Şimdi banyoyu da yaptıracaktım artık geçti diye.
Ne arıyorsun Hatice Naz orada? Nasıl yapıyordun? Ver bakayım. Kuruyorsun bunu, kuruyorsun. Bunu kur. Böyle. Bak.
Gel saçlarından konuşmasın. <laughs>
Bak bak bu var. Hı. Kelepçe.
Biraz ağzı su yapmışım.
Peçete yani ah değilmiş.
Buralardan da çürük bitirmiş biraz.
Hı. Kelepçe bu. Gel oyna.
Allah, bir sürü oyuncak varmış Nazlı'nın.
Hı. Ertuğrul da oynasın.
Açına senin mi oyuncaklar?
Hı. Hı. Bana mı veriyorsun? Hı. Hı.
Hatice'nin oyuncağı bir sürüymüş.
Hı. Bana mı veriyorsun? Ver. Ha, sür bakayım bak bak böyle.
Hani bana, hani bana, hani bana, hani bana.
Hadi amcaya ver hadi.
Hani bana.
Böyle sür. Hatice Naz bak. Bak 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 böyle sür. He.
<coughs>
Onu illa birine verecek.
Sen canım ne yemek yaptın? Ne yemek yedin?
Daha acıkmadık biz valla. Bir börek bir sıkma yedim ben.
Tamam, acıkmazsanız kimse yemesin gerekiyor o zaman.
Ben acıkana kadar bekleyeyim bakayım.
Ama aklına camiye gidecekler ha izinsiz. Mustafa amcam gelince.
Ver.
Ağzını kapat. Seren yapıyor. Al, al.
Gözlük tak gözlüğü bakayım.
Gelmez mi sana? Gelmez değil.
Getir arabamı. Sen babama değil. Baba, Mahmut bir tane oyuncağımızı almış. Artına hep vermiş bir tane küçücük arabayı. Oynuyorlar şimdi.
Gel gel.
Havaya atıyorlar, duruyorlar.
Ertuğrul'un oyuncaklarına gel.
Tamam. Ama da oyna sen kendin oyna. Yok yok.
Uyuşuyor mu?
Kilitleniyor böyle kalıyor.
Hmm.
Bugün de uykuya daha çok kilitleniyor yani. Önce şu parmağı şu iki, yüzük taktım parmak olmaya başladı.
Yüzük parmağı şey diyorlar zaten ona. Sendrom mu? Yüzük parmağı.
Magnezyum eksikliği diyorlar. Ne bileyim demir eksikliği diyorlar. Hangisi o ben de bilmiyorum. Şimdi tarih yapmadım. Ne daha 15 sene gene bir yaptırmak ne düşük.
Yok. Gel. Gel hadi yanıma. Yanıma gel.
Beyza gelmeden geldi planları yapıyor. Arkadaşlarım geliyormuş. Bilmiyorum dedim. Yengemin planı hazırlamış. <laughs> Evde durmayacaksın ya. Ben de evde oturmayı pek sevmem. Alışmışım her gün okula gitmeye.
Doğru. Ha, getir bakayım. Gel. Gel hadi. Hatice Naz. Ver.
Şimdi apartmanda oturanlar yani aşağıya çıkamıyorlar mı? Dışarı çıkamıyorlar.
Açık bırakmışlar kapıyı. Ben baktım da mesaj atmışlar kadına elektrik kesildi kapıyı açık bıraktık diye.
Ha.
Geçen yürüyerek mi?
Bizim gittiğimizde daha yeni kesildiği için kimsenin haberi yoktu.
Yürüyerek mi çıkıyor aşağı?
He, Yani çok yaşlı yok. Apartman hep genç.
Genç oldu 6. kata.
Öpücük at hadi. Yap.
Birinci katta kadın benim gibi yaşlı. Gerisi
Hadi 15 kat olanlar var, 14, 15. Onlar ne yapıyorlar?
Bizim apartmanda.
5.
Bilmem onlar artık bizim apartmanda yaşlı yok yani. En yaşlı yöneticiydi.
Yani 15. kata, 16. kata yaşlı olursan da genç olsan diye çıkabilir miyim?
Öyle yere şey alıyordular. Jeneratör almışlar. Buraya apartman aldık değil. Biz burada otururken jeneratör vardı bu yöneticide. Rezidansta otururken. İki asansör vardı.
Hadi bay bay et bakayım Hatice. Böyle yap hadi hadi. Hadi böyle yap. Yap bakayım. Hadi elinden yap. Bak sonra seni görecek. Kendini görecek.
Hadi öyle yap, elini kaldır.
Hadi böyle yap. Hadi böyle yap bakayım göreyim. Yap böyle. Yap.
Bana yaparsın yapmaz. Değil mi amca?
Oyun derdi salla.
Amca.
Aa, amca çağırıyor seni. Hadi amcaya ver onu götür amcaya ver.
Götür amcana ver hadi. Hatice Naz. Onu amcana götür ver.
Getir.
Götür hadi.
Ver.
Götür amcaya ver. Onu götür amcana
Bana ver hadi.
Hadi koş amcaya ver, koş amcaya.
ver.
Amcaya ver, amcaya ver, amcaya. Bana değil, amcaya ver, amca.
Ver bana, ver bana.
Bana değil, amcaya ver. Amcaya ver. O sana, sen çektiğin zaman sana bakıyor o direkt.
Hadi amcana götür onu.
Onu biliyor kamerayı falan.
Kendi videosu her gün seyrediyor. Akşama kadar her şeyi kestirdi.
<laughs> Diyorum çekeyim de yengem rahat etsin, işini yapsın o yüzden. İzlerken bırakıyoruz seni.
Bırakıyor canım. Tablette pek. Tablette ben girdim onu ay, karıştırıyor onu yapamıyor. Telefonda her türlü bir yerine biliyor ama tablet o kadar bilmiyor.
Televizyondan sizin açılmıyor mu?
Bu ara internet gidiyor ama açılmıyor. Yine bir şifre istiyor. O da adam beyni karışık dedi yukarıdaki oğlan. Beyza gelirse ona girer bir şifre yeniden. Şifre değişimi alacağım yani.
Hmm.
Yağmur yağdı hem sim gidiyor hem internet daha gelmedi geçen gün.
Hmm. Güzel Hatice Naz. Hatice Naz güzel.
Ağzını kapatsa su akmayacak.
Ağzının suyunu akıtma. <laughs>
Şu kıyafet de alacağız. Bunu pijamalar falan olmuyor. Böyle açıcı kıyafetle. Beyza ile giderse bir çok birimiz alışveriş.
Şuradan da gitsin. Şuralarda da var.
Bilmiyorum valla eskiden alıyor 200 sene giyiyor ya. Aklım bozulmuyor ceket meket. Hem gündelik alacağım hem iki gezmelik alacağım. Onun boyu uzadığı için hep kısa geliyor.
Dün ben gittim aldım benimkileri biraz.
Hiç montu bile olmuyor. Geçen sene bir evdeki mont bakın alırsın bir tane de mont alacağız mecbur. Ya da havlulardan alacağım ya da mont almayacağım.
Alma alma. Arabadan inip arabaya biniyor.
He, hani giymiyor ki ya. Adam yürümüyor bir yere dışarı çıkmıyor. Öbür adam 2 sene kullandı ama eskitmeden yani.
Hmm.
Kübra'nın çocuklarına ver. Daha olmuyor. Ne yapayım dedim ki nereye atayım. Bak bu ceket 3 sene.